Ülkemizde sayıları giderek azalan Anadolu'nun kadim halklarından Ezidilerin CarsemaSor Bayramı'na gideceğiz şimdi. Biraz rahatlayalım, güzel görüntülerle karşı karşıya kalalım, bültenimizi noktalayalım diye. kırk yıl sonra Mardin'de buluştular. CarsemaSor Bayramı'nı kutlayan Ezidiler renkli görüntüler yansıttılar.
İlkbaharın başlangıç günü olarak kabul edilen CarsemaSor, Ezidilerin kutsal bayramı. Her yıl Nisan ayının üçüncü çarşamba günü kutlanıyor. kırk yıl sonra bir ilk yaşandı ve Avrupa'ya göç eden Ezidiler Türkiye'de buluştu. Mardin'in Midyat ilçesinin Çayırlı köyünde bir araya gelen Ezidiler renkli görüntüler oluşturdu. Bayram etkinliğinde meyve, sütlaç, şeker ve çörek ikram edildi. Baharı simgeleyen yumurtalar tokuşturuldu, yöresel kıyafetler giyilerek halaylar çekildi. Kutlamaya Midyat Kaymakamı AhmetSolmaz, Jandarma Komutanı Yüzbaşı Kalender Savaş Ünal, Midyat Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Selim Yıldız'la çok sayıda Müslüman ve Süryani vatandaş da katıldı.
Ana haberi noktaladık sevgili seyirciler.